Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bahsetmek istediğim aplikasyonlardan bir tanesi e, teachers nokta desmos nokta com'da fonksiyonlarla, lineer denklemlerle ilgili kullanabileceğimiz güzel bir aktivite var. Turtle Time Trials diye. Bu aktivite ne işimize yarıyor? Fonksiyonları tanımlayabilmek, lineer denklemler üzerine konuşabilmek için e, çok güzel bir aktivite tasarlanmış. Kaplumbağaların hareketlerini e, zamana bağlı aldıkları yolları inceleyerek e, lineer denklemleri ve fonksiyonları inceleyebiliyoruz. Evet, aktivitemize başlayalım. Burada preview diyor, screen diyor. sekiz tane adım var, dokuz tane adım var. Bu adımları teker teker giderek fonksiyonları ve lineer denklemleri birlikte inceleyelim. Başlıyoruz birinci adımla. Birinci adımda bizden ne istiyor? E, tell a story diyor. Şimdi e, oynatalım hemen. Oynattığımız zaman neyi görüyoruz burada arkadaşlar? İki tane kaplumbağa var. E, birinci kaplumbağa belli bir yerden sonra başlıyor ama ikinci kaplumbağa yolun başından başlıyor. Fakat e, daha hızlı gittiği için yarışı kazanıyor. Böyle bir hikaye uydurabiliriz. Yani burada yapabileceğimiz bir tane gözlem var. Bu gözlem ne? İki tane kaplumbağa yarışıyor. Birinci kaplumbağa belli bir yerden başladı. İkinci kaplumbağa baştan başlamasına rağmen daha hızlı gittiği için ikinci kaplumbağaya geçti. Şimdi ikinci adımıza geçiyoruz. Bu adımı oynatıyoruz. Bakalım neler oluyor. Evet, birinci adımda o yaptığımız gözlemi artık matematikselleştirdik. Şimdi burada e, bu kaplumbağaların zamana göre değişimlerini görüyoruz. Aldıkları yolların zamana göre değişimlerini görüyoruz. E, ikinci kaplumbağa daha hızlı gitmişti. Burada neler yapabiliriz? Mesela şunu oynatarak e, zamana bağlı olarak işte birinci saniyede, ikinci saniyede ne kadar yol gideceğini bu şekilde görebiliriz. Evet, şimdi bu, buradan tablodan bizden ne isteniyor? E, bu yukarıda yaptığımız gözlemlere dayanarak ikinci kaplumbağanın zamana bağlı aldığı yol isteniyor bizden. Yani ikinci kaplumbağa e, sıfırla başlamıştı. Bir saniyede üç birim gitti. Sonra ikinci saniyede nereye geldi? Ona bakalım. Yukarıdan gidip oynatma düğmesinden ikinci saniyeye geliyorum. Evet, şu an bir buçuktayım. Tam ikinci saniyedeyim. İkinci saniyede neyi fark ediyorum? Bakın altta mavi çizginin denk geldiği yer zaten sayı doğrusunda da gösteriyor. Mavi çizgi şu anda altı birimde. Gidip altıyı buraya kodluyorum. Evet, altıyı kodladık. Şimdi gidiyoruz. Aynı şekilde üç saniyede nerede olur diye bakıyorum. Biraz daha ilerliyorum. Evet, üç saniyede de dokuza denk geliyor. üç saniye olan yer dokuza. Şimdi gidip aşağıda tabloda dokuzu işaretleyeceğim. Evet, bu şekilde dokuzu işaretledikten sonra e, şimdi tabloma bakıyorum. Neyi fark ediyorum burada ben? E, birinci e, sıfır saniyedeyken ikinci kaplumbağa sıfırdaydı. Birinci saniyede üç birim gitti. İkinci saniyede altı birim gitti. Üçüncü saniyede dokuz birim gitmiş oluyor. Yani saniye başına üç fit gitmiş oluyor. Dolayısıyla üç birim gitmiş oluyor. Bu kaplumbağa birinci kaplumbağadan neden farklı? Birinci kaplumbağa sıfır saniyede bir birim gitmiş. Yani bir, bir saniyede. Daha sonra ikinci saniyede E, yine bir birim artmış. yediden sekize doğru giderken sonra sekizden dokuza doğru yine bir birim artmış. Bu şekilde her saniyede bir birim artarak gidiyor ama ikinci kaplumbağa her saniyede üç birim artarak devam ediyor. Bu şekilde bir ilişki kurabilirim. Peki bunu fonksiyonlara nasıl bağlayabilirim? Şimdi time dediğimiz kısımla lane iki dediğimiz kısım, bunları ayrı kümeler olarak düşünelim. Time'ı A kümesi, ikinci kaplumbağanın aldığı yolları da B kümesi olarak düşünelim. Şimdi eşleştirme yapıyorum. sıfır ile sıfırı, bir ile üçü, iki ile altıyı, üç ile dokuzu eşleştiriyorum. Bu yaptığım eşleştirme benim için bir, e, bir kural olmuş oluyor artık. Yani bire öyle bir şey yapmışım ki üç bulmuşum. ikiye öyle bir şey yapmışım ki altı olmuş. üçe öyle bir şey yapmışım ki dokuz olmuş. Nasıl bir işlem yapmış olabilirim ben bunlara? Yani çarpmış mıyım, toplamış mıyım, bölmüş müyüm, çıkarmış mıyım? Bu sayıları, A'daki sayıları bir, iki, üçü üç ile çarpmışım gibi göz-, bir gözlem yapabiliyoruz. Yani bu yaptığımız gözlemin adı matematikte biz buna fonksiyon diyoruz. Belli bir kural var. Bu kurala göre, e, yolu belirleyebiliyoruz. Artık ben istersem dördüncü saniyede nereye gittiğini bulurum. on ikiye gider. beşinci saniye nereye gittiğini bulurum. on beşe gider. yirminci saniye nereye gittiğini bulurum. altmışa gider. yüzüncü saniyede nereye gittiğini bulurum. üç yüze gider. Bu şekilde üç ile çarparım. Bana kaç saniye verirse versin üç ile çarpıp cevabı rahatlıkla bulabilirim. Biz buna fonksiyon diyoruz. Peki bunun fonksiyon olması şartı ne? A'da hiçbir eleman boşta kalmayacak. Yani herhangi bir zaman dilimi ben verdiğim zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı hangi saniye verirse vereyim buna karşılık mutlaka gideceği bir yol bulabilirim. Yani eğer bu kaplumbağa mantıklı bir kaplumbağa ise ve doğru düzgün bir şekilde yoluna devam ediyorsa her gittiği saniye başına aldığı bir yol olmalı mutlaka. Yani A'da boşta eleman kalmamalı. Peki B'de boşta eleman kalabilir mi? Yani yolda olabilir. Yani üç, altı, dokuz arasında mesela yedi var, sekiz var. Bunlara karşılık A'dan giden bir sayı yok. O önemli değil. Ve o bu fonksiyon olma şartını bozmuyor. Evet, bu şekilde fonksiyonlara bağlayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Üçüncü adım. Bu az önce yaptığımız tablolarını bir daha bize soruyor. Bunlarla ilgili ikinci kaplumbağanın bize hızını istiyor. Hızı ne demek? Yani bu kaplumbağa bir saniyede kaç fit yol almış? E, bakıyoruz ki sıfırdan üçe çıkmış. Yani üç fit yol almış. Dolayısıyla gidip üçü işaretleyip submit ve explain diyoruz. Alta kendi açıklamamızı yazabiliriz istersek. Devam edelim. Dördüncü adımda yeni bir kaplumbağa ekleniyor e, yarışa. Bu kaplumbağanın hareketlerini gözlemliyoruz. E, bir ile ikinci kaplumbağadan farkı ne bunun? Bu arkadaş daha yavaş gidiyor. Yani biraz daha tembel galiba. Biraz daha yavaş gidiyor. Yani çok fazla hızlı hareket etmeyi sevmiyor. Bununla ilgili bize ne soracak? Şimdi bu e, birinci ve ikinci kaplumbağanın e, hızlarını artık buldum ya az önce. Ve bunların ilişkilerini, aradaki ilişkilerini fark ettim. İkinci kaplumbağa birinci kaplumbağadan daha hızlı gitmişti. Ve bunların grafiklerini görmek istiyorum.
Evet, bana bunların grafiklerini vermiş. E, ikinci kaplumbağanın birinci kaplumbağadan daha hızlı nasıl görebilirim? Ve ikinci kaplumbağanın grafiği daha dik. Dikine gitmiş demek ki bu kaplumbağa. Yani şöyle aklımızda kalabilir. Dikine giden daha hızlı gider her zaman. Bu şekilde bir kodlama yapabiliriz. E, bu ne demek oluyor? Biri dört birimde, bakın dört birimde on iki. dört saniyede on iki fit gitmiş ikinci kaplumbağa. E, birinci kaplumbağa altıdan başlamasına rağmen, bakın altıdan başlamasına rağmen dört saniyede sadece sadece ondan altıyı çıkarıyoruz. Sadece dört birim gitmiş. Yani bir saniyede bir birim gidebiliyor bu arkadaş. O yüzden daha yavaş. Peki üçüncü, üçüncü kaplumbağa ile ilgili ne söyleyebiliriz burada? E, grafiğimizi oynattığımız zaman daha mı yavaş gidiyor, daha mı hızlı gidiyor? Oradan görebiliyoruz. Bunlar nerede kesiştikleriyle ilgili üzerine konuşabiliriz. Yani fonksiyonlara bağlayabileceğimiz çok güzel noktaları var. Yani gelecekle ilgili tahminler yapabiliriz. Bu şekilde hem lineer denklem hem fonksiyon üzerine konuşabiliriz. Şimdi altıya geçelim. Evet, üçüncü kaplumbağa biraz daha yavaş gidiyordu. Orada saniyeleri durdurup hangi saniyede nereye gittiğini gözlemleyebiliyorduk. Şimdi oradan inceliyoruz. Mesela nereye gidiyor? Üçüncü kaplumbağa dört saniyede altı birim gitmiş. Yani nereden bileceğim? Bakın burasıyla burası dört birimdi. E şu arasılıkta altı birim. Yani dört saniyede altı birim gittiği için bunun hızı ne olur? Saniye ne kadarsa gittiği yol bunun bir buçuk katı. Yani dört saniye varsa altı birim altı fit gitmiş. Yani bir buçuk kadar yol almış. O yüzden bunun hızına ne diyebilirim? üç bölü iki yani bir buçuk diyebilirim. Yani altı bölü dörtten buldum. üç bölü iki x diye yazabilirim bunun hızını bu şekilde bulabilirim. Bu da bunun fonksiyonu olmuş oluyor. Yani üçüncü kaplumbağanın aslında ben fonksiyonunu yazmış oluyorum. üç x bölü iki diye bir fonksiyon var. Peki birinci bu e, arkadaşın fonksiyonu neydi? Bu altı ile başlamıştı. Daha sonra ne oluyordu buna? Her gittiği bir birim başına bir birim yol alıyor. O yüzden altı artı bir x diyeceğim ben onun fonksiyonunu bu şekilde gösterebilirim. Peki üçüncü arkadaşım bu. İkinci kaplumbağanın fonksiyonu neydi? Bu e, her gittiği yerde yani her bir birime karşılık üç birim gidiyordu. O yüzden bunun kuralı neydi? üç x diyebilirim. Bunun fonksiyonu üç x diyebilirim. Bu şekilde üç kaplumbağanın da hızlarını belirledim ve en hızlı hangisi? Burada iki. Daha sonra bir ile iki karşılaştırınca en hızlı hangisi? Daha dikine giden hangisi? Daha dik olan hangisi? Üçüncü kaplumbağa tabii ki. Üçüncü kaplumbağa daha hızlı gider diyebilirim. Şimdi yedinci adım. Ee, bu kaplumbağalarımın hızlarıyla ilgili e, denklemler yazmamı istiyor. Ben az önce denklemleri yazdım arkadaşlar. Şimdi buradan check edelim. Buradan bakalım. E, bunlar fonksiyon olarak ben yazdım. Bunlar lineer denklem olarak da karşılaştırabiliriz. Birinci kaplumbağanın denklemi neydi? altıdan başlamıştı ve bundan sonra her gittiği bir saniye başına bir birim ilerliyordu. Dolayısıyla bunun fonksiyonumuz altı artı bir x olacak. E, ikinci kaplumbağamızda her gittiği birim başına üç birim ilerliyordu. üç x'ti. Üçüncünün de altı bölü dörtten üç bölü iki bulduk. Yani bir buçuk bulduk. Şimdi dördüncüsünü hesaplayalım arkadaşlar. dört ile ilgili Yani dördüncü kaplumbağa gelebilir. Bununla ilgili e, bir tane fonksiyon yazabiliriz burada. Evet, write an equation. Bir tane kendimiz bir tane fonksiyon yazıyoruz mesela. Hani o kaplumbağayı artık kendimiz belirliyoruz. Buradan bir tane d fonksiyonu yazıyorum. D eşittir. Ne olsun mesela? İşte eşitliğimi yazdım. Ee, sayılarımı yazacağım. Nasıl bir kaplumbağa istiyorum? Hadi beş, beş x hızla gitsin. Yani çok hızlı uçan bir kaplumbağa olsun istiyorum. Ee, X değil de T olması lazım. Evet, orayı hemen düzeltelim arkadaşlar. Ee, gidip oradan T yapalım. Bakalım kaplumbağamız nasıl bir hızla gidiyormuş. Evet, yarıştıralım. Kaplumbağa zaten direkt birinci olmuş yani. Bir saniyede beş birimle bakın uçuyor. Adeta uçarak <laughs> gidiyor. Yani bu kaplumbağayı kendim oluşturdum. beş birim olarak gitsin istedim. Bu aktivitenin güzel tarafı da bu. Yani istediğiniz zaman kendiniz kaplumbağalar oluşturup yarıştırabiliyorsunuz ve çok eğlenceli olur. Bu şekilde sınıf ortamında da kendiniz de çok eğlenerek yapabilirsiniz. sekizinci adım. Bu kaplumbağalarımızı yarıştırarak bunlarla ilgili yani yeni kaplumbağalar kendimiz nasıl yapabiliriz? Yeni fonksiyonlar kendimiz nasıl oluşturabiliriz? Bu aktivitenin en sevdiğim taraflarından bir tanesi de bu arkadaşlar. Şimdi gelin sizinle yeni bir tane kaplumbağa oluşturalım. Bu kaplumbağa nasıl gitsin? Mesela e, işte dört saniye, yani bir saniyede e, üç birim yol alsın istiyorum. O yüzden bir ile üçü birleştireceğim. E, daha sonra bu böyle gidecek. Yani bir olacak, üç olacak. Sonra gidip yukarıdan oynat diyeceğim. Bakalım kaplumbağam nasıl gidiyor. Bakın gördüğünüz gibi saniyede üç birim yol alıyor. Şimdi yeni bir kaplumbağa yapalım kendimize. Hemen yeni bir kaplumbağa çiziyorum. Bu arkadaş nasıl bir kaplumbağa olsun? E, bir saniyede, dört saniyede, üç saniyede üç birimlik yol alsın. üç, üç saniyede dört birimlik yol alsın istiyorum. E, bunları birleştirelim. Şimdi gidip oynatalım kaplumbağamı. Bakın rengini başka bir renk yapalım ki aynı kaplumbağalar aynı hizada yarışmasın. Farklı bir renk yapmak istiyorum. Ve bunları birleştireceğim. Evet, birleştirelim bakalım. Gidip kaplumbağamızı oynatalım. Evet, kaplumbağalarımızı oynatıyoruz. Bakın bu yeni oluşturduğum kaplumbağam çok daha yavaş gidiyor. Yani öyle kibar kibar gidiyor ki hızı çok düşük yani. Birinci kaplumbağadan çok çok daha iyi, yavaş gidiyor. Bir tane de yeni bir kaplumbağa oluşturalım. Bunun bu ikisinin ortasında bir kaplumbağa olsun istiyorum. dört saniyede ne olsun? dört saniyede dokuz birim gitsin istiyorum. Gidip oynatalım bakalım. İkisinin gerçekten ortasında bir hızla mı gidecek?
Evet, kaplumbağalarım şu anda yarışıyor. İkinci kaplumbağam birinci ile ikinci kaplumbağa arasında gidiyor. Şu an kafa kafaya gidiyorlardı az önce. Birinci kaplumbağa yarışı birincilikle kapattı. Evet, kaplumbağaları bu şekilde mükemmel bir şekilde yarıştırabiliriz. Daha güzel olan ne arkadaşlar? Burada bunların fonksiyonlarını yazabilirim. Mesela şu arkadaşın fonksiyonu ne olur? Bunun fonksiyonu yazacak olursam şu mavi ile yazdığım arkadaşın fonksiyonu neydi? Bu arkadaş dört birimde, evet, dört saniyede ne kadar gidiyordu? üç saniyede üç saniyede dört birim gittiği için yani dört bölü dört x bölü üç olacak bu arkadaşın fonksiyonu. Peki sarının fonksiyonunu nasıl yazabilirim? Sarının fonksiyonu bu kaç birimde ne kadar gidiyordu? dört birimde dokuz birim gittiği için dokuz bölü dört x diyeceğim. Bunun fonksiyonunu bu şekilde hesaplayabilirim. Peki bu diğer arkadaşın fonksiyonunu bulalım şimdi. E bu arkadaşta ne yapmıştık? Bir saniyede dört birim gidiyordu. Dolayısıyla dört x diyorum. Böylece bunların fonksiyonlarını bulmuş oluyorum. Evet, bu aktivitenin en güzel taraflarından bir tanesi bu şekilde. İstediğimiz fonksiyonları dizayn edebiliyoruz. Bu şekilde konuşabiliyoruz. Son adımımızda e, bu birinci kaplumbağa ve ikinci kaplumbağa ile ilgili doğru yanlış sorularımız var. Bunları da cevaplandıralım. Evet, birinci kaplumbağa bir başlangıç noktası var diyor. Head start var mı? Var. Nerede var? Şurada bakın arkadaşlar. altı birimle başlamış. Burası altı olduğu için bir başlangıç noktası var. O yüzden doğru dedik. İkinciye geçiyoruz. Üçüncü saniyede ikinci kaplumbağanın yolu on iki fit olur. Doğru mu? Doğru değil arkadaşlar. Niye? Nerede doğru değil? Çünkü üç ile üçü çarpacağım. Kaç olacak? üç kere üçten dokuz olması lazım. Ama bana on iki demiş. Dolayısıyla yanlış. Üçüncüsüne bakıyorum. on ikinci saniyede birinci kaplumbağanın yolu altı fit olur diyor. on ikinci saniye bakıyorum. Gidip hesaplıyorum. Burada altı artı on iki ile biri çarpmam lazım. on iki çarpı bir bu ne yapacak arkadaşlar? on sekiz yapması lazım ama bana ne demiş? Orada on iki demiş. Yanlış. Yazım biraz çirkin çıktı ama elle yazmak biraz zor oluyor burada. Son adıma bakıyorum. İkinci kaplumbağa birinci kaplumbağadan daha hızlıymış diyor. Nereden anladım bunu? Çünkü üç kat gidiyor yani. Bir saniyede üç kat gidiyorsa daha hızlıdır haliyle. Evet arkadaşlar, katıldığınız için çok teşekkürler. Umarım faydalı olmuştur. Yani internette araştırdığım ve bulduğum fonksiyonlar ve lineer denklemler üzerinde konuşabileceğiniz en güzel aktivitelerden bir tanesi bu. Yani severek, eğlenerek, kaplumbağaları yarıştırarak fonksiyonlar çok güzel bir şekilde hem öğrenip hem grafikler üzerinde konuşabiliyoruz. Ve size de başarılar diliyorum. Umarım faydalı olmuştur.